Merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı sevgili arkadaşlar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı için ortak sınavlar yapmayı planlıyor ve ortak sınavlar için de arkadaşlar örnek sorular yayınlandı. Birinci dönem birinci sınav için arkadaşlar, birinci dönem birinci sınav için de yayınlanmış olan bu örnek soruların biz bu videomuzda senaryo biri çözeceğiz. Arkadaşlar senaryo iki ve senaryo üç olarak üç adet farklı sınav hazırlanmış. Ee, ben üçünü de ayrı ayrı e, videolarda çözeceğim. Bu e, videomuzda arkadaşlar senaryo birin testlerini çözeceğiz. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyarım. Bu oynatma listesine tıkladığınızda e, bu senaryoların yani örnek sınavların arkadaşlar tamamını çözümlü olarak bulabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı sizlere L G S çalışma kitabı dağıttı. Henüz dağıtmamışsa e, M E B'in internet sayfasından bulabilirsiniz. Bu kitabın da arkadaşlar tamamının çözümleri matematik olarak kanalımda mevcuttur. Onları da bu videonun açıklamalar kısmına eklerim linkini. Oradan bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz e, emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki bak güzel bir EBOB EKOK sorusu. Zaten burada baştan anlatıyor arkadaşlar. EBOB EKOK konusunu diyor. Hesaplar ilgili problemleri çözer diyor. Bakalım. Bir otobüs durağında her on iki dakikada bir ve her on sekiz dakikada bir otobüs geçmektedir. Güzel. İki otobüs saat sıfır sekizde yani saat sekizde sabah sekizde duraktan aynı anda geçmiştir. Güzel. Saat sıfır sekizde. Buna göre aynı gün saat dokuz ila on iki arasında bu iki otobüsün aynı anda bu duraktan geçtiği saatleri yazınız. Çok güzel. Arkadaşlar benim neyi bulmam gerekiyor? Biri on iki dakikada bir, biri on sekiz dakikada bir geçtiği için şöyle düşünebilirim. Bak on iki dakika, on ikinci dakikada, daha sonra on iki dakika sonra da yirmi dört, daha sonra otuz altı, bu on sekizinci dakikada, hop daha sonra otuz altıncı dakikada değil mi? Aa otuz altıymış arkadaşlar. Şimdi biz bunu el yordamıyla da bulabiliyoruz ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Algoritma yapıyoruz. on iki ile on sekizin ekokunu nasıl buluyoruz arkadaşlar? Ee, bu algoritmayla on iki on sekizi yazdım. İkisini de bölen iki var. ikiye bölüyorum altı, dokuz. Daha sonra yine ikiye bölüyorum. ikiye böldüğümde bu bölünüyor üç, bu bölünmüyor kalıyor. Şimdi her ikisini de üçe bölebiliyorum. Hop bu bir, bu üç. Daha sonra bu bitti artık. üçe bölmeye devam ediyorum. bir. Şunları neden işaretledim? Alışkanlıktan. Eğer E B O B'unu bulmaya çalışsaydım arkadaşlar, E B O B'ları bu iki arkadaşın çarpımı, yani işaretlediğim iki ve üçün çarpımı, hatta yazalım. Hazır yazmışken on iki on sekiz E B O B altıdır. iki çarpı üç. Ekokları da arkadaşlar on iki ile on sekizin nedir? iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç.
Tamamının çarpımıdır. Bak dört, dokuz, otuz altıdır. El yordamıyla bulmuştuk. Ha, her zaman bu kadar şanslı olamayabiliriz arkadaşlar. En güzeli algoritmayı yapmaktır. Size tavsiyem odur. E şimdi ben burada neyi anladım? Her otuz altı dakikada bir arkadaşlar bu otobüsler bu durağa uğrayacak ya da otobüsler, diğer otobüsler bu durakta buluşacaklar. O zaman yazarım. Saat sıfır sekizde başlamıştık. Arkadaşlar sekizden otuz altı dakika sonra ne olur? Saat sıfır sekiz otuz altı olur. Ama ben dokuz ile on iki arasını arıyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar ben bunu otuz altı dakika daha eklesem ne olur? Bakın saat sıfır sekiz sıfır sekiz otuz altı daha eklesem yetmiş iki olur. yetmiş iki dakika daha bir şey yok. yetmiş iki dakika arkadaşlar altmış dakika bir saat olduğu için bu arkadaş sıfır dokuz on ikidir değil mi? yetmiş iki altmışı on iki dakika geçer. O altmış nereye gitti? İşte sekizi dokuz yaptı. sıfır dokuz on iki. Güzel. Arkadaşlar bir tanesini yakaladım. dokuz ile on iki arası. Şimdi buna bir otuz altı daha ekleyin. on ikiye otuz altı eklersem ne olur? sıfır dokuz kırk sekiz yapar arkadaşlar. Saat sıfır dokuz kırk sekizde gene buluştular. Şimdi ne yapacağım? kırk sekize bir otuz altı daha ekleyeceğim. Gelin ekleyelim. altı sekiz daha dört. Çünkü her otuz altı dakikada bir dedik sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. bir, hop bu arkadaşlar ne yaptı? seksen dört. Arkadaşlar ben şimdi bunu nasıl yazarım? sıfır dokuz seksen dört. Ama dakika kısmına seksen dört yazamam. seksen dört altmışı ne kadar geçti? yirmi dört. İşte sevgili arkadaşlar bu bir sonraki saat dilimi ona geçer. on yirmi dört olur. on yirmi dört. Nasıl yaptığımızı anladık değil mi sevgili arkadaşlar? Güzel. Şimdi buna bir otuz altı daha eklersem ne olur? yirmi dört, otuz altı daha tam altmış yapar. Yani on, altmış. E, altmış dakika zaten e, bir saat yapardı. Demek ki sevgili arkadaşlar tam on birde bu arkadaşlar yine buluştu. Ki burada şöyle de bir şey görüyoruz. otuz altının beş katı bir, iki, üç, dört, beş. beş katı yüz seksen dakika yapar. yüz seksen dakikada zaten üç saattir. Bak sıfır sekizden on bire ulaştım. Devam ediyorum. Bir otuz altı daha on bir, otuz altı oldu. otuz altı dakika ekledim. İşte burada. Şimdi otuz altı dakika daha eklesem arkadaşlar şimdi on ikiyi geçecek. Bunu biliyorum. Yine on iki o yapar. Bak sıfır sekiz otuz altı on iki on ikide yine geçerler. Ama ben neyi aramıştım? dokuz ila on iki arası işte burada. dokuz on iki, dokuz kırk sekiz, on yirmi dört, on bir, on bir otuz altı. Konu kapanmıştır.
iki ile devam ediyorum sevgili arkadaşlar. İkinci soru der ki iki basamaklı elli kare. Arkadaşlar elli yanında bir rakam daha var. Bir rakam daha gelince elli küsür. Yani elli, elli bir, elli iki bir şeyler olabilir bu. İle on iki sayısı aralarında asaldır. Buna göre kare yerine yazılabilecek sayıları bulun. Yani birler basamağına kaç yazabilirim? Allah Allah, nasıl yapacağım ben bunu? Hepsini tek tek deneyecek miyim? ellinin bölenleri elli bir. Hayır sevgili arkadaşım. Yapacağımız şu. Bu arkadaş ile on iki sayısının sevgili arkadaşlar ortak asal çarpanı olmayacak. Benim dikkat etmem gereken husus bu. En güzeli. Arkadaşlar on ikiyi de asal çarpanlarına yine algoritma ile yapalım. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. on iki sayısı sevgili arkadaşlar gördüğünüz üzere iki çarpı iki çarpı üçtür. Ben on iki gördüğüm sayı yerine artık iki çarpı iki çarpı üç yazma hürriyetim var. Bunu da nasıl gösteriyorum? iki tane iki, ikinin karesi çarpı üç. Velhasılı kelam. Sevgili arkadaşlar benim buradan kıssadan ise çıkardığım şu. on ikinin asal çarpanları iki ve üçtür. dördü falan bakmana gerek yok. ikiye bakman yeterli. Yani elli küsürlerde arkadaşlar iki ya da üç çarpanı olmayacak. Bakın elliye baktığımızda sevgili arkadaşlar bu iki çarpı yirmi beştir. Zaten çiftler olmayacak. elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz bunların olmayacağını görüyorsun. Neden? Bunlar çift sayı, çift sayılar zaten ikiye bölünebileceği için bu kare yerine sıfır, iki, dört, altı, sekiz gelemez. Bunu hemen anladım. Peki başka ne gelebilir? elli bir gelebilir mi? Sevgili arkadaşlar bu gözden çok kaçabilir. elli bir dediğiniz şey Niğde'nin plaka işaretidir. on yedi çarpı üçtür arkadaşlar. İki tane asal çarpanı vardır. Bakın üç asal çarpanı olmayacaktı. elli biri de eledim. elli üç sevgili arkadaşlar güzel. elli üç nasıl bir sayı? Asal bir sayı. Bunun bir tane asal çarpanı var zaten kendisi elli üç. Dolayısıyla elli üç ile on iki aralarında asaldır. Bunu aldım. Bunu kabul ettik arkadaşlar. elli üç olabilir. E, dolayısıyla kare yerine gelebilecek bir tane aday buldum arkadaşlar. Kaçmış? üçmüş. Birler basamağı üç olabilirmiş. elli beşe bakalım. elli beş dediğin sayı kimdir sevgili arkadaşım? beş çarpı on birdir. Bak ikisi de asal. beş, on bir aralarında iki ve üç yok. Arkadaşlar elli beşi de kabul ettim. Dolayısıyla kare yerine gelecek diğer bir rakamımız da beş oldu. Çok güzel.
Sayı olarak beş buldum arkadaşlar. elli yediye bakalım. Şimdi elli yedi de gözden kaçabilir. Sanki asalmış gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Ancak bu arkadaş asal mı? Değil. Neden? Bak beş artı yedi on iki yapar. Bu arkadaş üçe bölünür. on dokuz çarpı üçtür arkadaşlar. Ve dikkat edin üç çarpanı var. üç çarpanı olduğu için elli yediyi de alamıyorum. Çiftleri almamıştım. elli dokuza bakalım. elli dokuzun böleni var mı? Yok sevgili arkadaşlar. Bu da asal çıktı. Hop, bunu da kabul ettim. Aralarında asal olarak bu durumda kare için sevgili arkadaşlar birler basamağına bak dokuz. Yani üç, beş, dokuz olabilirmiş bu. Gayet güzel şık çözdük sevgili arkadaşlar. Ha ben bu arada gözden kaçırdığım bir şeyler varsa sen de ekleyebilirsin. Onlara da bak. üçle devam edelim o zaman. Üçüncü soru geldi sevgili arkadaşlar. Ne diyor? Üslü ifadelerle ilgili temel konuları, kuralları anlar, birbirine denk ifadeler oluşturur. Hmm, bakalım. Uzunluğu on iki üzeri dört santimetre olan bir telin tamamı. Arkadaşlar böyle bir tane tel varmış. Bu arkadaşın uzunluğu on iki üzeri dört santimetreymiş. Güzel. on iki üzeri dördü hesaplamayacağız durup değil mi? Bakacağız. Üslü sayılarda işlem yapacağız. Bir telin tamamı her birinin uzunluğu otuz altı santimetre olan eş parçalara ayrılmıştır. Güzel. otuz altı otuz altı ayrılıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle ayırdığımızı düşünün. Şunların her bir tanesi ne kadarmış? otuz altı santimetre, otuz altı santimetre. Sorunun anlattığı bana bu. Böyle var. Bu parçalardan dörder tanesi, ya bu parçalardan dört tanesi uç uca birleştirerek aşağıdaki bir kare şeklinde çerçeveler oluşturuyorlar. Arkadaşlar otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı. Bak dört tanesini kullanarak kare çerçeveler elde ettim. Buna göre oluşturulacak çerçeve sayısını bulun. E sevgili arkadaşlar ben neyi bulmalıyım? Şu arkadaşın çevresini bulmalıyım. Çünkü on iki üzeri dördü bunun çevresini bulursam adedi bulurum değil mi? otuz altı artı otuz altı artı otuz altı artı otuz altı bu bir seçenek. Ya da dört tane otuz altı var dersin. En güzeli budur. otuz altı ile dördü çarparsam ne olur? yüz kırk dört. Sevgili arkadaşlar burada uyanık olacağız. Şimdi dikkat edin. E ne yapmalıyım? Ben on iki üzeri dördü yüz kırk dörde bölmeliyim. Öğretmenim efendim. Hani az önce on iki üzeri dörtlü e, hesaplamayacaktık. Bak şimdi yüz kırk dörde nasıl böleceğiz? Arkadaşlar uyanık olun. on iki üzeri dört bölü yüz kırk dört kimdir? on ikinin karesidir. Bak ne kadar güzel çıktı. E sevgili arkadaşlar tabanlar aynı, bölme ise ne yapıyordum? Üstten altı çıkartıyordum. Yani on iki üzeri hop dört eksi iki, bu da on iki üzeri iki yapar ki kendilerinde yüz kırk dört olduğunu biliyorum. Arkadaşlar böyle bu çerçevelerden kaç tane yaparmışsın? yüz kırk dört adet.
Ben sana bir metotçuk daha göstereyim sevgili arkadaşım. on iki üzeri dört budur. Bak on iki üzeri dört budur. Bölü yüz kırk dört. E sevgili arkadaşlar on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Sadeleştir. Bak sadeleştirdim. Yine ne kaldı? on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Liseye geçtiğinde böyle işlemler de yaparsın. Ama bizim burada konumuz üslü sayılar olduğu için arkadaşlar mümkün olduğunca sayıları üslü gördüm mü affetmiyorum. Hemen yazıyorum. dört numarayla devam edelim. Çözümlenmiş hali dört çarpı on üzeri bir artı üç çarpı on üzeri sıfır artı yedi çarpı on üzeri eksi iki artı iki çarpı on üzeri eksi üç olan sayının ondalık gösterimini yazın. Arkadaşlar pat pat virgül pat pat pat. Bak ne yaptım? Burası birler basamağı. Bu kimdir arkadaşlar? Birler basamağı on üzeri sıfır basamağı. Şu basamak on üzeri birler basamağı, onlar basamağı. Virgülden sonra ne diyorduk? on üzeri eksi birler, on üzeri eksi ikiler, on üzeri eksi üçler. Hatta bak birler, onlar ya da on üzeri eksi bir ne demek? Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı. Şimdi sevgili arkadaşım bak on üzeri birde bir rakam var mı? Var. Kaç var? dört. Buraya dört yazacağım. dört. on üzeri sıfırda var mı? Var. Kaç var? üç. Yazdım. on üzeri eksi bir görüyor musun? Görmüyorsun. O zaman buraya sıfır yazacaksın. on üzeri eksi iki görüyor musun? Görüyorum öğretmenim. Ne var? yedi. Yazarsın. on üzeri eksi üç görüyor musun? Görüyorsun. Ne yazıyor? iki ile çarpılmış. İşte sevgili arkadaşlar sayımız ortaya çıktı. kırk üç tam binde yetmiş iki. Geçmiş olsun. Anlaştık mı? That's all. Hemen bunları arkadaşlar e, basamaklarımı yazıyorum. Virgülümü de düzgün bir yere koyuyorum. Birler basamağından sonra. Ondan sonra olanlara yazıyorum. Olmayanlara da sıfır. Konu kapanmıştır. Gördüğünüz üzere konuyu tatlıya bağladık. Polemiğe molemiğe girmeden beş ile devam ediyoruz. beş diyor ki aşağıda verilen sarı renkli karelerin bir kenar uzunluğu on bir santimetredir. Kare olduğu için burayı yazmış. Ben de burayı yazıyorum ki soruyu çözerken gözüme gözüksün arkadaşlar. Not almak matematiğin sanat dallarından biridir arkadaşlar. Not alın. Mavi renkli karenin alanı sarı renkli karenin alanından kırk sekiz santimetre kare fazladır. Buna göre mavi renkli karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Allah Allah, nasıl yapacağız? Arkadaşlar öncelikle sarının alanını bulalım. Alan sarı. on bir çarpı on bir değil mi sevgili arkadaşlar? Evet öğretmenim, alan öyle bulundu değil mi? Kenar uzunlukları çarpı. Dikdörtgende de öyleydi ki karede bir dikdörtgendir. Özel bir dikdörtgendir. on bir çarpı on bir ne yapar? yüz yirmi bir. C M kare. Arkadaşlar mavinin alanı ne kadardı? Mavinin alanı sarının alanından kırk sekiz santimetre kare fazlaydı değil mi? Güzel. O zaman alan mavi ne kadar olur? yüz yirmi bir artı kırk sekiz topluyorum. yüz altmış dokuz santimetre kare. Şaşırdık mı? Ben şaşırmadım. Neden? Arkadaşlar tam kare bir sayı çıktı. Üslü sayıların arkadaşlar triği tam kare sayıları bilmektir. Benim senden tavsiyem bir, iki, üç, tap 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 otuz ikiye kadar arkadaşlar, hatta otuz üçe kadar tam kare sayıları belleğinizde tutun. Ezberleyin demiyorum arkadaşlar. Çok soru çözen arkadaşlar zaten bunları bir şekilde aklında tutar. En azından yüze kadar olanları, şey onun karesine kadar olanları ezberimizde tutalım lütfen. Arkadaşlar yüz altmış dokuz. Şimdi ben iki tane sayı var. Çarpacağım, yüz altmış dokuzu bulacağım. Kimdir arkadaşlar? Kimin karesi bu? on üçün karesi. on üçün karesi yüz altmış dokuzdur. Bak bunu bilmenin faydasına bak. Bu durumda arkadaşlar mavinin bir kenarı ne kadar olur? on üç santimetre kare, santimetre olur tabii ki. Santimetre kare olmaz. Uzunluk çünkü. Bir kenar uzunluğunu kaç bulduk? on üç. Konu kapanmıştır. Ya öğretmenim bunlar çok kolay derseniz arkadaşlar, tekrar hatırlıyorum. L G S çalışma kitabının çözümleri var. Bu videonun e, açıklamalar kısmına eklerim. Orada çok çok daha merdane süper sorular çözüyoruz. Onlara mutlaka bakın. Arkadaşlar bu arada L G S'ye gireceksen eğer, varsa bir iddian, L G S'yi kim yapıyor arkadaşlar sınavı? M E B yapıyor. Ben o zaman hangi kaynağa bakacağım? M E B kaynaklarına bakacağım. Abudik gubidik öyle kaynaklardan soru bulmaya çalışmayın. Hazır M E B zaten yayınlamış. Aylık örnek sorular yayınlıyor biliyorsunuz. Ben o aylık örnek sorular da var arkadaşlar. Onları da ekleyeyim. Aylık örnek sorular. Bugüne kadar çıkmış. Hatta geçmiş L G S sınav soruları da var arkadaşlar. Onları da bu videonun açıklama kısmına eklerim. Bakmayı ihmal etmeyin. altı numara der ki üç kök iki sayısının hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu bulunuz. Arkadaşlar ben, biz buna A kök B formu diyoruz biliyorsunuz. Eğer köklü sayılarda, köklü sayılarla ilgili sayılar arkadaşlar, toplama çıkarma yapacaksam en güzel form budur. Eğer sayının yaklaşık değerini bulmak istiyorsam da arkadaşlar en güzel e, gösterim bu arkadaşı kök içinde gösterebilmektir. Şimdi üç dışarıda, üçü içeriye alacağım. Arkadaşlar içeride iki var zaten. üç içeride iki tane oluşur değil mi? Çünkü iki tane olunca dışarı. Ya da sen şöyle dersin. Ya öğretmenim niye öyle diyorsun ki, zaten dokuzdu bu. Değil mi? iki çarpı dokuz. dokuz dışarı çıkmış. Direkt bunu da söyleyebilirsin. Ya da Bu dışarıda bir taneyken içeriye iki tane birden atarsan daha iyi eder. Arkadaşlar bu durumda iki çarpı dokuz ne yapar? Kökün içerisinde çarpıyorum artık, özgürüm. Kök on sekiz. E şimdi bunu nasıl bulacağım? Arkadaşlar sayı doğrusu candır. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor bu. Güzel. E sevgili arkadaşlar bak, köklü sayılar olarak sıfırı nasıl tarif edersin? Kök sıfır. biri kök bir. ikiyi kök dört. üçü kök dokuz. dördü kök on altı. beşi kök yirmi beş. altıyı kök otuz altı. Yani biri sana kök yirmi beş dese sevgili arkadaşlar beş demek istedi. Mesela e, annenin e, babanın adı Ahmet olsun. Senin adın da Ali olsun. Biri sana Ali de diyebilir, Ahmet'in oğlu da diyebilir, değil mi? Bak bu Ali demek kök yirmi beş de Ahmet'in oğlu demek. Tamam mı arkadaşım? Yani beş gördüğüm yere bunu. Peki ben bunu niye yaptım? Şunun için. Sevgili kök on sekiz arkadaşlar bu sayı doğrusunda nereye gelir? Tabii ki şuraya bir yere gelir. Değil mi? Kök on sekiz de işte bu aradadır. on altı kök on altı ile kök yirmi beş arasındadır. E, dolayısıyla arkadaşlar kök on sekiz hangi iki tam sayının arasında? Doğal sayı dört ile beş arasında. Hayırlı uğurlu olsun. Anlaştık. Ne zamanki yaklaşık değerini bulmak istedik, ilk yapacağımız iş kökün içine almak arkadaşlar. Bunu da alnımızın akıyla hallettiğimize göre yedi ve sekizinci sorulara geçmek anamızın ak sütü kadar helaldir arkadaşlar. yediyi çağırdım. Kendileri uçarak sahnedeki yerini aldı. Diyor ki A ve B birden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere kök on sekiz sayısını A kök B şeklinde yazın. Bak az önce konuştuğumuz. Sevgili arkadaşlar bunun da en güzel ilacı, ben sana iki metodu da söyleyeceğim. Algoritmadır. Bak on sekizi ikiye böldüm dokuz. ikiye bölünmez üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bitti. Arkadaşlar on sekiz denen sayı iki çarpı üç çarpı üçmüş. Böyle durumlarda da bak iki tane yakaladım ya, şöyle yazabilirim. iki çarpı üç çarpı üç. Şimdi sevgili arkadaşlar kök dışına iki tane olanlar bir tane çıkar dışarı. üç olarak. E, ikinin yanında arkadaşı var mı? iki yok. O zaman bu arkadaş içeride kalır. Arkadaşlar üç kök ikiymiş. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam mıyız? Güzel. Lisede daha çok yapacağın şeylerden bir tanesini söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar on sekizi mümkün olduğunca tam karenin çarpımları şeklinde söyleyebilirsen. Bak doğrusu bu. Ben sana bunu yaptım. Fazlasını isteyen arkadaşlar için anlatıyorum şimdi. Bu arkadaş iki çarpı dokuzdur ya. Hemen kök içinde dokuz çarpı iki. İstersen iki çarpı dokuz yazarsın. Bak dokuz üç olarak dışarı çıkar. Kök iki kalır. Böyle de artık lise çağlarında artık pratikçe böyle yapacağız. Şimdiden de bunları yapmak istiyorsan Algoritmaya hakimsen algoritma yap. Algoritmasız çözeceğim öğretmenim ben dersen de bu sayıları hep bir tam karenin çarpımları şeklinde yazmaya çalış. Anlaştık mı? Okey tomento. Hadi sekize devam edelim. Kök iki yüz kırk beş çarpı kök kırk beş bölü kök yetmiş beş çarpı kök yirmi yedi işlemini yaparak sonucunu bulun. Arkadaşlar şahane. İşte her biri için bir algoritma daha yapacağız. iki yüz kırk beş ile başlayalım. beşe bölüyorum. Sevgili arkadaşlar beşe böldüğümüzde bu arkadaş kaç yapar? Hemen bakalım. Hop, kalemimin ucu bitti tabi bu arada. Heh, geldi hemencecik. beşe bölüyorum. Aa, yirmi dört, beş, dört kere var. kırk dokuz. Arkadaşlar elli ile çarpsam zaten iki yüz elli yapardı. Bak kırk dokuz. Şimdi burada da bırakabilirsin. Bak şöyle. iki yüz kırk beş kök iki yüz kırk beş sevgili arkadaşlar. kırk dokuz çarpı beş yazabilirsin. Burada bırakabilirsin. Böylelikle kırk dokuz dışarı nasıl çıkar? yedi diye çıkar. Kök beş kaldı içeride. Buna hakim değilim öğretmenim dersen ama kırk dokuzu yediye bölersin yedi, yediye bölersin bir. Zaten bak yedi çarpı yedi dışarıya çıkmayı bekliyor. Aynı şeyi yaptık. Arkadaşlar kök iki yüz kırk beş benim için artık yedi kök beştir. kırk beşe bakalım. kırk beşi beşe böldüm. dokuz. Aa, bu hemen gene belli etti. Aynı olaydan dolayı arkadaşlar. Kök kırk beşe de ne diyorum? üç kök beş. Neden? dokuz çıktı. Bak hop şöyle gösterelim. Kök kırk beş eşittir dokuz çarpı beş. dokuz kurtardı. üç kök beş. Anlaştık. Güzel. Kök yetmiş beş. Sevgili arkadaşlar yetmiş beşe bir bakalım. Algoritmasını yapalım. üçe böldüm. yirmi beş. Bak yirmi beş tam kare sayı. Burada bırakabilirsin. Yani ne diyeceksin? Kök yetmiş beş eşittir yirmi beş çarpı üç. Ya da dileyenler devam edebilir. Bak yirmi beş kurtaracak, beş kök üç olacak. beş kök üç. Nefissimo. Geldim kök yirmi yediye. Kök yirmi yedi artık aralarında en kolayı biliyorsun. yirmi yediye baktığımda arkadaşlar üçe böldüm dokuz. Bak tam kare yakaladım. Kök yirmi yedi dediğimde nasıl yazarım? dokuz çarpı üç. dokuz kurtar kendini. üç kök üç. üç kaldı dışarıda. Bu da neymiş arkadaşlar? üç kök üç. Bitti. Ne oldu öğretmenim? Ne yaptık şimdi? Arkadaşlar şimdi burada gördüğümüz sayılar yerine böyle yazacağım. Ne zaman dört işlem yapıyorsan sevgili arkadaşım A kök B formunda yazman her zaman lehinedir. Kök iki yüz kırk beş yerine yedi kök beş yazdım. Çarpı kök kırk beş yerine üç kök beş yazdım. Bölü Kök yetmiş beş yerine beş kök üç yazdım. yirmi yedi yerine de arkadaşlar kök yirmi yedi üç kök üç yazdım. Sevgili arkadaşlar hop şimdi bakıyoruz. Şimdi burada acele etme. Neden acele etme? Bak yedi çarpı üç var. yirmi bir diye yazma. Neden yazmayacağını söyleyeceğim. Arkadaşlar kök beş ile kök beşin çarpımı nedir? beştir. Bu da neden öyledir? Bak kök beş çarpı kök beş aynı kök içinde çarpılırlar. Kök yirmi beş yapar. E zaten bu beştir. Bitti. Bak bunlar da beş oldu. Bölü aşağıya bak. Bir tane beş, bir tane üç çarpanı var. Kök üç ile de kök üçü çarptım. Kaç oldu? üç oldu. Neden çarpma dedim görüyor musun? Bak sadeleşme var. üç ile üç, beş ile beş. Herkes birbiriyle çarpım halinde. Yukarıda yedi kaldı, aşağıda üç. Neden acele etme dediğimi anladın değil mi sevgili arkadaşım? Eğer sayıların hepsi birbirleriyle çarpma ve bölme halindeyse sevgili arkadaşlar acele etmiyoruz. Mümkünse sadeleştirme varsa onu yapıyoruz. Yoksa artık çarpıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama bak hiç çarpmama gerek kalmadı. Buradan tutup da on beş çarpı yedi yüz beş yapmadım. Bunu yüz beş, bunu da işte kırk beş yazıp yüz beş bölü kırk beşi sadeleştirmekle uğraşmadım yani. Akıllı olduk değil mi? Güzel. Evet sevgili arkadaşlar, bu, böylelikle bunu bitirmiş oluyoruz. Ee, ben videonun sonunda buraya link koyarım arkadaşlar. Buradan ikinci senaryoya, yani ikinci deneme sınavına atlayabilirsiniz. Yine hatırlatıyorum. L G S çalışma kitabı arkadaşlar. Aylık örnek soruları ve geçmiş sınavları. Geçmiş yani daha önce çıkmış. Çıkmış ya da şöyle çıkmış yazayım. Çıkmış L G S sınav sorularını da arkadaşlar ben e, ayrı ayrı oynatma listeleri var. Bu videonun açıklamalar kısmına eklerim. Oradan kolaylıkla erişebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.